Merhaba, ben Ali Can Yelken, ziraat mühendisiyim. Sector Tarım Türkiye Satış ve Teknik Destek takımındayım. Muz bitkisinin gübreleme programını sizlerle paylaşacağım. Muz bitkisinde toprak hazırlığı döneminde yeni bir teknoloji olan mikrogranül gübremiz Bravo Dinamo ismiyle geçen beş kırk bir sıfır kükürt ve mikro element içeren ürünümüzü kullanıyoruz. Fide döneminde muz bitkisinin kök hassasiyeti çok olduğundan bakır ihtiva eden mor kap ürünümüzü kullanıyoruz. Muz bitkisinin kök gelişimi için içerisinde hümik ve fülvik asitleri barındıran Megasus ürünümüzü kullanıyoruz. Erken dönemde gece ve gündüz sıcaklık farklarından oluşan bitki üzerindeki stresi deniz yosunumuz Sea Life ürünümüzü kullanarak gideriyoruz. Vejetatif büyüme döneminde sıfır otuz beş beş artı çinko ihtiva eden Nigel ürünümüzü kullanıyoruz. Yine vejetatif dönemde bitki gövde çapının ve yaprak sayısının genişlemesi için yüzde otuz azot ihtiva eden Barracuda likit serimizi kullanıyoruz. Çiçeklenme döneminde çinko ihtiva eden Sectozinc ürünümüzü kullanıyoruz. Yine çiçeklenme döneminde bitkimizin en çok ihtiyaç duyduğu fosfor elementi olan sıfır otuz beş beş ve artı dokuz çinko içeren Nigel ürünümüzü kullanıyoruz. Muz bitkimizin taraklanma döneminde muz parmaklarının sağlıklı bir şekilde oluşması için hayvansal aminoasit içeren karambit ürünümüzü kullanıyoruz. Yine taraklanma döneminde parmakların sağlıklı bir şekilde oluşması ve bitki stresinin en az düzeyde tutulması için bitkisel menşeli Seçen Zimo ürünümüzü kullanıyoruz. Meyve oluşum döneminde bitkimizi dengeli bir şekilde beslemek için Majestic serimiz olan yirmi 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 ürünümüzü kullanıyoruz. Meyve irileşme döneminde potasyum ihtiva eden Nova K ürünümüzü kullanıyoruz. Muz meyvemizin kalitesini en yüksek düzeye çıkarmak için beş on beş artı mikroelement içeren Kraken özel seri ürünümüzü kullanıyoruz. Muz bitkisinin her döneminde farklı hassasiyetler mevcut. Bunların en önemlisi kök hassasiyeti. Muz bitkisinin kök hassasiyetine tüm hassas süreçlerde dahil olmak üzere uzmanlarımızdan destek alabilirsiniz. Muz bitkisi için hazırlamış olduğumuz gübreleme programımızı aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Siz değerli üreticilerimizi Doktor Sektör Bilim Merkezi'nden bilgilendirdik. Diğer tüm bitkilerin gübreleme programları için yeni bölümlerimizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.